Annemizi Saklarken dizisinin Handan'ı Hande Doğandemir kalbini Mahkum'un başrol oyuncusu Onur Tuna'ya kaptırdı. İki oyuncunun aşkını Hande Doğandemir'in telefon kılıfı ele verdi. Çıkan ilişki haberlerinin hemen ardından Doğandemir'in Tuna'nın bir paylaşımının altına kalp emojisi koyması da aşk ilanı olarak yorumlandı.
Ben bilmem ki sensiz sevmeyi.
Kasım ayında kutladığı otuz altıncı yaş gününde aşkı bulmayı dileyen Hande Doğandemir, geçen pazar Kuruçeşme'de bir mekan çıkışı görüntülendi.
Peki yanınıza ne zaman birisi gelecek?
Ay inşallah en kısa zamanda.
Ve aradığınız kriterler neler?
Ha, evet.
Ay kriterim kriterim yok artık yani.
otuz altı olduk.
otuz altı olduk artık, ne varsa olsun.
Nasılsınız? Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz araca binmeden?
Sağ olun. Vallahi çok çalışıyorum, ne yapayım?
Gözlerinizden belli oluyor gerçekten.
Evet, çok yorgunum.
Gayet de güzel gidiyor Çekimlerde.
yemek yedik. Evet, çok güzel gidiyor. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Güzel oyuncu Onur Tuna ile yeni başlayan ilişkisi hakkında yorum yapmak istemedi.
Hayırlı olsun diyelim bu arada, fazla tutmayalım sizi de.
Evet.
Onur Bey'le de yeni bir aşk yelken açtınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Nasıl başladı? Onu öğrenseydik. Nasıl başladı?
Sonra konuşuruz, olur mu ya?
Çok kısa hemen nasıl başladı onu öğrenseydik.
Bugün, kalp, bugün kalpler de atıldı sosyal medyada.
Aşk da ilan ettiniz.
Ee? Hayır.
Ne zaman değiştirmeyi düşünüyorsunuz yenisiyle?
Birlikte yan yana.
<laughs> Arkadaşlar ya. Hadi görüşürüz.
Peki, teşekkürler.
Hoşçakalın.
Hande Doğandemir geçen salıysa Akatlar'daydı.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz?
Teşekkürler. Sen çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkürler. Çekimden çıktım, sağ olun.
Ee, dizi miydi? Dizi çekimi miydi?
Yok, e, şey e, YouTube'a bir program çektik.
Aa, öyle mi?
Evet.
Peki nasıl gidiyor? Ee, dizi gayet iyi.
Güzel, çok güzel gidiyor. Teşekkür ederim.
Sevdiniz mi karakterinizi?
Çok sevdim. Vallahi çok keyif alıyorum oynarken.
Doğandemir, konu Onur Tuna ile yaşadığı aşka gelince röportaja devam etmek istemedi.
Peki e, hayırlı olsun diyelim. E, Onur Bey'le yeni bir aşka yelken açtınız.
Ya onları hiç girmeyelim ne olur şimdi. Vallahi arkadaşım bekliyor, gitmem gerek.
Telefonun arkasına da fotoğrafını koymuş.
<laughs>
Peki nasıl oldu tanışmanız? Biraz bahsetsek hani.
Yok, hiç ben onlarla şimdi konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Gayet mutlusunuz ama her şey yolunda.
Her şey yolunda, çok sağ olun. İzin verirseniz gideyim.
Peki çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça